Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerinde dostlar. Bugün Blackjack'e kaldığımız devam ediyoruz. Hoş geldiniz hepiniz videoya. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Keyifler umarım hepinizin yerindedir. Valla benim yerinde. Güzel güzel devam ediyoruz. Ee, dedim bugün bir video atayım kanala. Hoş geldiniz hepiniz. Yorumlarda belirtin arkadaşlar kendinizi. İzliyorsanız videoyu falan. Şimdiden herkese e, ellerinden yanaklarından öpüyorum. Tekrardan hoş geldik. Ee, video atmaya başlayacağım ufak ufak. Bayağı bir sordunuz çünkü Telegram'da falan. Dedim atayım artık ya, düzenli atak. Ya beyler bıraktım bir dönem artık, e, kafa dinledik. Geri geldik filan. on iki katı aldık. Unutmuş muyuz yan bahisleri? altı katı almışız. Çok çok pardon. altı katımız var. <coughs> Herhalde değil mi lan? Aynen altı katı. Ee, ya bayağıdır çekmiyordum. Aslında oynamıyordum hiç arkadaşlar, çekmiyordum. Bıraktım işte. Sonra geri döndüm filan. Ee, arada bir oynuyordum filan. Şimdi dedim, ben dedim oynuyorum. Ben niye video çekmiyorum? yirmi bir yapma. Tamam. Dedim başlayayım geri. Ee, oynadığım site bu arada Mars arkadaşlar. Mars Bahis'teyim. Yorumlarda linki var. Siz de zaten oynayabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden bakalım, başlayalım. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, keyifli izlemeler. Hadi bakalım. İkinci elden devam ediyoruz. <clears throat> Vallahi arkadaşlar bu arada e, saatte çok fazla oynayan bakiyeli insanlar var YouTube'da görüyorum. Farkındayım. E, bayağı bir kişiyi gördüm filan. Oğlum anlamıyorum ya. bir milyon liralık kasayla nasıl oynuyor bir insan ya? Ya neyse laf yapmayacağım. Bunu da söyleyeyim buradan. Mal olmayan bir insan anlar demek istedim lafımı. Bok atmayacağım kimseye de ama öyle bir muhabbet var. Gereksiz diyeyim, kapatıyorum konuyu da böylelikle. Çok sorduğunuz için cevapladım bu arada bunu. yirmi bir yaptık bu arada, çok güzel. Güzel başladık. Sonu bok olmasın. Şöyle bir dört bin beş bin lira alıp kaçmayı düşünüyorum. Adam yirmi bir yaptı direkt. Karıcığım yirmi bir yapmasan iyi olurdu ya. Şöyle ufak daha yükselteceğim Mayıs'ı. Bu artık öğrenci kasası mı oldu on bin lira, yoksa on bin lira çok yüksek bir para mı? Beyler benim şeyim artık kaçtı ya. Ee, aylık ben bu arada iki yüz elli bin ile yüz elli bin arası maaş alıyorum. Yani kendi işimden. Elemanların maaşı falan çıktıktan sonra. Abi çok benim şeyim değişti artık hani. Aslında öğrenci kasası olabilir ya. beş bin ile on bin arası böyle ufak. Bilmiyorum. Kaç lira alıyorsunuz aylık veya haftalık? on üçe on altı yaptık. Nakite çekelim ya. Çeksek patlayacaktık büyük ihtimalle. on dört açtı. on dokuz yaptı. Patlıyormuşuz. Boş ver. İyi ki çekmişiz. Devam. Ufak biraz daha yükselteceğim. Şöyle.
Sarı kafalı neye bakıyorsun öyle?
No, but that's
Arkadaşlar bu arada kanal artık e, hani video atmadığım için önerilmiyor falan. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Güzel açtık bu arada. Yerde beş var.
one, two, three, four, stand.
Bir beğenin videoyu. Yorumlara da işte geri döndüğüm şerefine ne yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Arada bir video atıyorum böyle üç günde bir sonra kayboluyorum falan. Aldırmayın. Bazen çok kaybettiğim oluyor. Video atasım gelmiyor. Hatta o kaybettiğim videoyu atayım mı? Bunu yazın isterseniz yorumlara. Olan bahis aldık ama bunu karacak büyük ihtimalle kadın. Bekleyeceğiz değil mi şimdi?
I cannot uh,
Ama karma işlemi olacağını söylemedi. Uyarı atmadı burada. Diyeyim. Devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Güzel. Bize on verdi. Yere bir on çekti. Bir on daha geldi. beş, altı katı daha aldık.
stand, stand, stand.
Oynadığım site var yorumlarda arkadaşlar Mars'tayım, haberiniz olsun. Yorumlarda Mars'tan girip oynayabilirsiniz. Oynayan bayağı bir insan var hala. Ben panele baktım bugün. Oğlum anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. otuz kişi hala oynuyor. Video atmadığım halde hani.
Congratulations to you
Dün bu arada baktım panele, çekimlere falan bakıyorum. Yani gözüküyor bu arada bizde. Hani YouTuber olduğumuz için yani bize kayıt olduğunuz zaman panele geliyor. Siz çekim yaptığınızda da bize para geliyor ekstradan. Biz de bonus alıyoruz. Mesela bin lira çektiniz. iki yüz elli T L bize hediye veriyorlar. Öyle söyleyeyim. Anlaşmam bu şekilde benim şu anlık. Video atmadığım için falan. Normalde video atsam işte beş yüz bin liraya kadar çıkıyor siz çekim verdiğinizde. Ve ama sizin herhangi bir sıkıntınızı çözüyorum ben. Mesela para çekemiyorsunuz. Odur budur. Yazdığınızda hallediyorum onları da. Geçen bu arada e, ya yeni bir site almıştım. Yayınlar yapıyordum bu arada. Geçen ay on dokuz açtı, kötü oldu. Ee, geçen ay yayın yapıyorduk. Biliyorsunuz ki bir tane yeni site almıştım. Hiç oynamadım bu arada. Aldım öyle. İşte bir site sıkıntı yapmıştı. Rulet kural çapraz bahis yapmış falan diye. otuz dokuz bin lirasını adamın çökmüşlerdi. Bana yazdı. Ben de onlara yazdım. İşte böyle böyle sıkıntı var hocam çözer misiniz diye. Çözdük. Hallettik. Bir kişi daha yaşadı böyle bir sıkıntı. Sonra siteyi çıkarttım parasını ver, atıp adamın. Yani insanlara biraz soğutmamak gerekiyor ya. Abi kazanmış. Zorluklarla bir şey bir şekilde kazanmış o parayı. Sen o siteyi o parayı vermek zorundasın site yani. O yüzden beyler linklerdeki sitelerin hepsi çok güvenilir. Oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok ama önerim her zaman Mars'tır. Onu da söyleyeyim. Hızlı çekersiniz çünkü parayı. Deli gibi oynayan var orada bu arada. Onu da söyleyeyim. E, reklam yapmam bu arada kesinlikle, haberiniz olsun. Sadece ben de orada oynuyorum. Elimiz nötr gidiyor la. Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Artık bir vermesi lazım.
No, but but Five for dealer.
on dokuz açtı, güzel. Yerde beş var, hadi patlat şunu. Ha şöyle bir üç bin dört bin lira kaçak ya. Yeter bize üç bin dört bin lira.
Stand.
Bir viski alırız artık. Oğlum çok zam gelmiş her şeye ya Türkiye'de. Beyler geldim tatile vardı Türkiye'ye. Bodrum'a. Çok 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 pahalı. Acayip pahalı. Yurt dışındaki fiyatlardan daha çok pahalı.
Shows fifteen.
on beş bir onlu çekersen direkt patlatırız. on sekiz o da olur, güzel.
Measures Players was going with this game.
İyi, kâr ettik.
I don't know.
Devam.
It's a
Para gelmedi bu arada, yansımadı.
Is he what?
Yansımadı. Niye yansımadı?
No.
Şimdi yansıdı.
King for the dealer.
Yer sekiz. on üçü hit attık. Direkt ben attım.
I know, no, I don't. <laughs> Your friend is here again. Here, thirty. Hello.
yedi çok güzel.
Now stop king for standing shows fourteen.
Kafa attık. Muhteşem. on dört, yirmi dört çok güzel. Hadi kızım bir iki bin lira daha istiyorum senden.
It's open again.
Yorumlarda bu arada şu kardeşimi gördüm. Bir tane adını hatırlamıyorum. Çok eski bir yorum bu arada. Biraz. Bir iki aylık bir yorum olması lazım. Bayılıyorum yazmış adam sana. Ben de okudum böyle alt kısmını. İşte günlük on bin beş bin lira çektiğimiz oluyordu biliyorsunuz ki. elli bin kasalarla falan. Ben de yapıyorum filan işte beğenirim oyun tarzı falan yazmıştı. O abim mi artık kardeşim mi kimse izliyorsa buradan ona selamlarımı söylüyorum. Güzel, elimiz gene güzel. Yerde beş, elimiz on dokuz. Oğlum sürekli on dokuz geliyor, yer beş açıyor lan.
Stand, stand, stand. Good. He's not stand shows twelve. And nineteen.
yedi açtı, on dokuz yaptı. Kuş kaldık. Olsun. Ana para çevrimini tamamlıyoruz. Güzel.
I, I know. King for the dealer.
yirmi yaptık, güzel. İnşallah eli on değildir. Yani yirmi değildir. Yan bahisimiz de var.
To table tower stand. No stand shows one for
Yapma lan. Neyse yan bahisten aldık.
Congrats, Mister Bets are open. Maybe I'll again.
Ufak bir tık daha arttıracağım.
For you. That close And he was going to be here.
Bize onlu verdik. Yere on çekti.
Jack of dealer.
Kaldık on yediye.
Stand. Why stand? He's gone now. eighteen two push seventeen.
on sekiz açtı. Olsun, bir şey olmaz.
Careful game. I'm not going to line that's it.
bin lira girdik. Hadi kızım üç tur vereceksin lan.
Wait to see the other
altı verdi.
is coming.
beşli ver.
For the dealer.
Olur. Hadi bir iki ver.
Eight, sixteen.
Kızım yapalım şurayı yap. Daha. Küçük ver. Küçük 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 küçük. üç olur.
Cash
Yer on dokuz mu acaba?
fourteen.
on dört. Bütün küçükleri çektik artık. Bir onlu çek. Güzel.
Just a room.
Okuduk yazdık. Güzel.
Better open, it's my final
Oğlum para çok genç yazıyor ya.
and options.
Yan bahis vurmaya çalışalım şöyle biraz. Bütün kâra girdik geçen elki.
And just the dealer.
on altı. Hit atacağım. Hit attım.
He sixteen, that's to me.
Yanlışlıkla açtı.
He thirteen, seventeen, he fourteen to me.
sekiz.
He white eighteen, eight.
Buradan kaçalım ya. Blackjack V I P'e geçelim. Hadi şurada bir tek de vuralım, kaçalım biz ya.
Welcome time. Welcome to table, dear Mir.
Ver gidelim biz ya.
Mir.
Bizi yorma be. Gözlüklü kızım hadi.
How are you?
Hadi kızım.
More bets.
İki açtı ona. As verdi. Blackjack versene.
Jack of diamond for the dealer.
Ha yapma işte ya.
twelve, what's your decision? Cash out, soft eighteen stand.
Aldım. Nakide çekecektim normalde.
Discard the hidden card, please, and you have one push better luck.
on sekiz. Sıkıntı yok. Herhangi bir karımız da yok. Şöyle yapalım mı? iki K girelim.
Hadi. Hadi kızım.
No
sekiz on açtı yere. Gene on açıyor ya. Şu V I P masa her zaman on açıyor.
Double
Double attım bu arada.
ten.
Hatadır arkadaşlar. Kapalı yerde on varken double atmayın. Bunu söyleyeyim. Ben attım. Risk almak istedim biraz. Çünkü ilk kere ikimizde de on var.
Double down on ten. fifteen after double down, stand stand fifteen.
Yer küçük müdür? on dört. Artık onluyu çek. on yok yerde.
No money, money.
Olur, güzel.
Congratulations for your successful
Oo yaş. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. dört bin lira kâr ettik. üç demiştim, dört oldu. Ee, yorumlarda oynadığım site Mars. Oynayabilirsiniz. Bye bye.